Bugün mutfağınızda efsanevi bir lezzet yaratacağız. Her lokması ağızda dağılan kıyır kıyır bir kurabiye tarifi. Bu tarifin tüm detayları, lezzet sırları, besin değerleri ve önemli sağlık uyarıları videonun açıklama kısmında sizi bekliyor. Şimdi gelin bu eşsiz lezzetin sırlarını birlikte açığa çıkaralım. İlk olarak 150 gram oda sıcaklığında yumuşamış tereyağını geniş bir kaba alıyoruz. Oda sıcaklığındaki tereyağı diğer malzemelerle çok daha iyi birleşerek homojen ve pürüzsüz bir hamur elde etmemizi sağlar. Dilerseniz tereyağı yerine kaliteli bir margarin de kullanabilirsiniz. Üzerine bir tam yumurtayı, bir su bardağı pudra şekerini, bir paket vanilyayı ve bir çay kaşığı kabartma tozunu ekliyoruz. Pudra şekeri, kurabiyelerimize o meşhur, ağızda dağılan, kıyır kıyır dokuyu veren kilit malzemelerden biridir. Granül şekerden farklı olarak daha ince yapısı sayesinde hamurla kolayca bütünleşir ve pişerken daha pürüzsüz bir sonuç verir. Tüm bu malzemeleri elinizle nazikçe karıştırın. Ardından yarım su bardağı nişastayı, ben mısır nişastası kullandım ama buğday nişastası da aynı işi görecektir, ekleyin. Nişasta, hamurun gluten gelişimini azaltarak kurabiyelerin çok daha narin ve gevrek olmasını sağlar. Son olarak 3 su bardağı unu azar azar ekleyerek yoğurmaya başlayın. Un miktarı markasına ve nem oranına göre değişebileceği için lütfen kontrolü elden bırakmayın. Ele yapışmayan, kolayca şekil alabilen, yoğurduğunuzda dağılmayan bir hamur elde edene kadar un eklemeye devam edin. Hamurdan küçük bir parça alıp yuvarladığınızda ve parmağınızla bastırdığınızda çatlama olmuyorsa kıvamı mükemmeldir. Şekillendirme aşamasına geçelim. Hamurdan ceviz büyüklüğünde parçalar alıp silindir haline getirin. Bir bıçak veya kesme aparatı yardımıyla üzerine hafif derin çizikler atıp ay veya nal şekli verin. Bu basit detay kurabiyelerinize görsel bir şölen katacak. Şekillendirdiğiniz kurabiyeleri yağlı kağıt serdiğiniz fırın tepsisine dizin. Unutmayın, tepsinizi çok az yağlamak yeterlidir. Aşırı yağ kullanımı pişme esnasında kurabiyelerinizin dokusunu ve kıvamını olumsuz etkileyebilir. Önceden 170 dereceye ısıtılmış fırında yaklaşık 15 dakika kenarları hafifçe pembeleşene kadar kontrollü bir şekilde pişirin. Fırınınızın özelliklerine göre bu süre biraz değişebilir, bu yüzden gözünüz fırında olsun. Pişen kurabiyeleri fırından alıp tamamen soğumalarını bekleyin. Soğuduktan sonra dilerseniz sadece pudra şekeri serpebilir, dilerseniz benim gibi süsleyebilirsiniz. Benmari usulü erittiğiniz beyaz, bitter veya sütlü çikolataya birkaç damla ayçiçek yağı eklemek çikolatanın daha akışkan ve parlak olmasını sağlayacaktır. Kurabiyelerin uçlarını çikolataya batırıp ardından öğütülmüş antep fıstığı, ceviz, fındık veya badem kırığına bulayabilirsiniz. Bu dokunuşlar hem lezzeti hem de görsel şıklığı katlayacaktır. Çikolatanın donması için kurabiyeleri kısa bir süre buzdolabında veya soğuk bir ortamda bekletmek yeterli.
Ancak bu lezzeti deneyimlerken bazı önemli noktalara dikkat etmeliyiz. Bu kurabiyeler yüksek miktarda pudra şekeri ve yağ içerdiği için özellikle diyabet hastaları, insülin direnci olanlar, kalp ve damar rahatsızlığı bulunanlar ve kilo kontrolü sağlamak isteyenlerin porsiyon kontrolüne dikkat etmeleri büyük önem taşır. Ayrıca tarifimiz buğday unu içerdiğinden çölyak hastaları ve gluten hassasiyeti olanlar için uygun değildir. Onlar için glutensiz unlarla hazırlanan alternatifleri değerlendirmek daha sağlıklı bir seçim olacaktır. Yumurta ve kullanılan kuru yemişler de alerjisi olan bireyler için risk taşıyabilir. Bu konuda hassas olanların tarifi kendi özel durumlarına göre revize etmeleri gerekmektedir. Hamileler ve emziren anneler de dengeli beslenme ilkeleri çerçevesinde ölçülü bir şekilde tüketmelidir. Bu lezzeti denerseniz yorumlarınızı bizimle paylaşmayı ve daha fazlası için kanalımıza abone olmayı unutmayın. Unutmayın, iyi yemek sadece bedeni değil, ruhu da besler. Bir sonraki lezzet durağında görüşmek üzere, afiyetle kalın.